Bu soruda ark kotanjant iki ark kotanjant bir bölü iki ifadesine x dersek tanjant x'i istemiş bizden. iki ark kotanjant bir bölü ikiye x dersek her iki tarafı ikiye böldüğümüz zaman ark kotanjant bir bölü iki eşittir x bölü iki olur. Tersine çevirirsek e, kotanjant x bölü iki eşittir bir bölü iki şeklinde buluruz. E, kotanjant x bölü iki bir bölü iki ise e, tanjant x bölü iki bunun tersi ikidir. Sorumuz şu hale geldi. Tanjant x bölü iki iki ise tanjant x kaçtır? Bunda tanjant x'in açılımından yapıyoruz. Tanjant x eşittir tanjant x bölü iki artı tanjant x bölü iki bölü bir eksi tanjant x bölü iki çarpı tanjant x bölü iki. Yani iki artı iki bölü bir eksi iki çarpı iki. O da dört bölü eksi üç doğru cevap olur. Tanjant x eşittir eksi dört bölü üç olur.